Evladım, çocuk. Anne ya, bu niye cırlıyor? Bozuk mu bu?
Elektronik alet mi bu be? Bozuk çıkacak.
E ne böyle ağlıyor sabahtan beri psikopat gibi?
E acıkmıştır.
Aa, bak onu hiç düşünmedim. Acaba dışarıdan yemek mi söylesek, pizza falan ha?
Cahil cahil konuşma. Pizza olur mu?
Mantı.
Terlik.
Ne kızıyorsun? Niye kızıyorsun? Hemen terlik. Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki 10 tane çocuk büyüttüm ben. İlk defa başıma geliyor.
Bunu bilmek için dahi olmaya gerek yok.
Evladım susar mısın? İki kişi konuşuyoruz burada.
Bütün bebekler süt içer. Bunu bebekler bile bilir.
Tabii ya. Süt. Aha, niye düşünemedim ben bunu? Ben mi vereceğim?
Ben verecek değilim herhalde.
Ama sen tecrübelisin. Bence versen iyi olur.
E sen de tecrübe kazanırsın.
Madem öyle diyorsan. Arkanı döner misin?
Ne yapıyorsun?
Süt vereceğim. Ay inşallah ısırma huyu yoktur. Gel evladım, gel çocuğum. Gel. Ciddiye almıyorsun. Sıkıldın galiba. Aramızdaki ilişki bu kadar mıydı? Havalara bakıyorsun öyle. Bana bak. <laughs> Bana bak. İçsene çocuğum. Ya iç. Ya, içsene bebeğim ya. Anne! Anne bu içmiyor ya.
Ne?
Ya yemiyor, içmiyor bu ya.
E acıkmamıştır daha çocuk.
Ne demek acıkmamıştır çocuk? Deminden beri vik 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 beynimi yedi ya.
Gazı var demek ki.
Ha ha ha. LPG ile mi çalışıyor bunlar?
Koku almıyor musun?
Ne kokusu? Oh. Aman yarabbi. B B B. Çürümüş ayol bu. İçi kokmuş bunun.
Altını pisletmiş. Değiştir.
Hadi canım, benim o taraklarda bizim yok. Sen değiştir.
Aa, bakacağım dedin, çocuk istedin, değiştir ayol.
Ya ben böyle mi bakacağım? Ben sevmek için istedim. Aa, altını niye değiştiriyorum çocuğun ya?
Hadi canım. Çocuk sadece sevilmez, bakılır. Al bak.
Hadi canım.
Bana bak. Ben çocuk bakma işlerini çoktan bıraktım. Kendin istedin, sen bak.
Kokuyor, çok fena kokuyor.
E kokar tabii. Zamanla alışıyorsun. 5 kere yapınca tabii.
Ne?
E bazen 10 da olabiliyor.
Oldu. Ben günde 5-10 kere bununla uğraşamam. Al. Sen değiştir.
Hayır, sen.
Anneciğim, sınırlarımı zorlama sen.
Bana bak. Sen.
Ha. Şimdi bana yardım etmiyorsun öyle mi?
Ne şimdi, ne sonra, ne de hiçbir zaman.
Al.
Ya ne yapacağım ben bununla ya?
Ne yapacaksan çabuk yap. Çocuğun poposu yara olur sonra.
Nereye gidiyorsun ya?
Öğren.
Ya evladım. Üf, kokuyorsun da ya, biraz uzak dur. Abicim sen niye altını kirletiyorsun ya? Biraz insanlık öğren, olur mu böyle şeyler ya? İnsan tutar. Cevap verme bana. Maşallah dil böyle dilcik böyle.
Bu Beşer sapık mıdır nedir arkadaş ya? Dikkat etmek lazım.
Ben çıktım banyodan tampır. Hadi sıra sende. Ne yapıyorsun oğlum siz?
Biz mi? Ne saçma bir cümle arkadaşım o ya.
Jülide'yle diyorum ne yapıyorsunuz? Ayrıca sen niye yarı çıplaksın?
Duşa gireceğim, ondan olabilir mi acaba? Ayrıca da Jülide'nin haberi var mı bu fotoğraflardan?
Var tabii lan, gizli saklımız yok bizim. Hem sana ne lan bizim özel hayatımızdan? Bak insanlıktan çıkarma beni. Çabuk git banyonu yap hadi. Hadi! O kaşıma işini de banyoda yap ayrıca. Biraz zayıfla, kendine gel. Bu evin kuralları var, bellidir bu evin kuralları. Bu ne hal? O çorabı çıkar. Hadi lan banyoya gir. Hadi temiz olman gerekiyor. Lan hadi.
Beşer yardım et bana. Lan. Tut şunu. Ne yapıyorsun lan? Lan. Tapir. Oh, benim fotolarım. Ne yapıyorsunuz lan burada, manyak mısınız? Susar mısın? Benim sahnem bu. Hasta mısınız lan siz? Of of. Şu boş vakit meğerse ne değerli bir şeymiş değil mi? Al çocuğum. Ulan dört elinizle bir çocuğun altını bağlayamadınız be. Yuh!
Dur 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 dur, bu sefer başaracağım ben, az kaldı.
Yuh!
Bu şekilde zor başarırsın arkadaşım. Çocuk yüzüstü değil, sırt üstü olması lazım.
Ne alakası var lan? Çocuğun kıçı arkada değil mi lan?
Ne alakası var arkadaşım? İşte gösteriyor burada şekil A1, çocuk sırt üstü yatırılır.
Ulan amma da karışık bir işmiş bu ya.
Ya gördünüz mü? Hiç kolay değil.
Aslında tarife göre yapılınca her şey çok basit. Pratiğe kalıyor iş.
Sen de öyle vır vır dır dır konuşacağına kalk bana yardım et.
Bilgi paylaşımı yapıyorum arkadaşım. Daha ne yapayım yani?
Ulan sen ona yardım mı diyorsun? Kalksana dedim. Burada ciddi bir işle uğraşıyoruz. Görmüyor musun başımıza neler geldi? Halimi görmüyor musun? Tampır kalk vallahi bak öldürürüm seni.
Teorik pratiğin yarısıdır diye bir laf hiç duymadın değil mi?
Duymadım. Peki sen buradan sana bir korum pekmezin akarı duydun mu?
Ya vır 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 sabahtan beri konuşuyoruz da çocuğa hizmet sunamıyoruz. Hizmete ihtiyacı var o çocuğun.
Kalk lan vallahi sana şimdi hizmeti göstereceğim. Ha çabuk kalk yardım et bana.
Annelik dedikleri gibi hiç de zor bir kurum değilmiş. Hele ki iki tane de baba olunca pekala halledilebilir bir durum.
Allah'ıma yaptım. Tamamdır. Aha tamam tamam. Tamam canım. Hop. Hoppa. Bak bak bak. Ana ne olmuş lan?
İmza Beşer en Tapir.
Yazdın mı lan?
He yazdım.
Ne yazdın oku bakayım.
Sevgili Jülide,
Sevgili Jül, ne ima etmeye çalışıyorsun sen?
Bak arkadaşım böyle yapacaksan hiç başlamayalım işe.
Sessiz ol, uyanacak, sessiz ol. Tamam. Oku bakalım.
Sevgili Jülide, acı ama gerçek. Biz bu işi beceremedik. Ne olur kızma. Zaten bir çocuğu annesinden daha iyi kim bakabilir değil mi ama? İmza Beşer and Tapir.
Ent ne oğlum, ent ne?
Ne olabilir sence? Bir bak bakayım burada ne olabilir sence?
Ha tamam, ikimiz anladım. Koy üstüne, koy üstüne.
Hoşça kal bebekçik. Kusura bakma elimizden geleni yaptık ama zincir kopuktu kopuktu olduramadık. Hesabı gibi bir şey oldu yani.
Tamam lan, sonra muhabbet ederiz. Hadi gel gidelim.
Hiç mi vicdan azabı çekmeyeceksin?
Ya niye çekeyim vicdan azabı? Sen hiç aynaya baktın mı?
Çok mu kakakak?
Kalk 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 kalk.
Beşoş. Beşoş su getir be. Susadım ben. Beşoş kime diyorum ya? Ya Beşoş su getirsene bana. Ay. O ne be? Lan bu erkeklere hiç güven olmuyor ya. Hayır. Yani zaten şaşardım. Bebeği bırakmasalardı kadını bırakırlardı. Kadını bırakmasalar bebeği bırakırlar. Hiçbir şeyi bırakmasalar işlerini bırakırlar. Sahtekar sürüleri. Niye ağlıyorsun güzel çocuğum? Evladım ağlama kurban olayım, ben de insanım ya. Karnın mı acıktı söyle. Allah'ım niye dile getirmiyorsun bunları doğurduğunda ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Çocuk. Tiramisu yer misin?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.